Deva Partisi'nin hukukçu milletvekili, İstanbul Milletvekili Sayın Mustafa Yeneroğlu Ankara stüdyomuzda bize katılıyor. Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sizin dün akşam da dile getirdiğiniz bir iddianız var. Bugün gerçekleşen kritik seçime dair Anayasa Mahkemesi üyeliğine İrfan Fidan'ın seçilmesiyle ilgili baskıyla bir operasyon yürütülüyor diyorsunuz. Nedir bu iddianızın detayı?
Bu iddiamın detayı aslında çok açık ve net. Herkesin gözünün önünde gerçekleşiyor. Yani gizli diye bir şey yok zaten. Sonuçta dünyanın hiçbir ülkesinde İstanbul Başsavcılık döneminde o kadar tartışmalı kararlara, uygulamalara imza atan, hukuk adına da gerçekten şahsen beni utandıran birçok uygulamanın içerisinde adı geçen bir kişinin Yargıtay üyeliğine atanması HSK tarafından ve HSK tarafından Yargıtay üyeliğine atandıktan sonra da daha cübbesini giymeden, herhangi bir davaya bakmadan, herhangi bir karar vermeden 3-5 gün içerisinde Anayasa Mahkemesi'ne adaylığını ortaya koyması süreciyle birlikte ve bu süreç içerisinde aday olan toplam 11 aday vardı. Bu adayların özellikle güçlü olanların kendilerine hatırlatma, tenkit, nasihat hatta birileri bulundurduktan sonra adaylıktan çekilmeleri ve şu anda aday sayısının zaten 5'e düşmüş olması ve bununla birlikte adı geçen şahsın Anayasa Mahkemesi üyeliğine seçilmesi konusunda beklentiler doğrultusunda herhalde bir netice çıkması gibi bir durum söz konusu olacak. Dolayısıyla birçok Yargıtay üyesi güçlü adaylar gerçekten normal şartlarda adaylıklarını geri çekmeselerdi yani ilk üçe girme ihtimalleri çok yüksek olan adaylar çekilince böyle bir netice ortaya çıktı. Bunların hepsini bir kenara bırakalım. Normal şartlarda bir hukuk devletinde böyle bir şeyin olması söz konusu olmaz. Her şeyden önce Yargıtay'a yönelik büyük bir hakarettir. Bir kere Yargıtay'da uzun yıllar görev yapmamış insanlar normalde kendi terbiyeleri itibariyle Anayasa Mahkemesi üyeliğine aday olmazlar. Böyle bir gelenek var Yargıtay'da. Şimdi bu gelenek tamamıyla bozuluyor. Bunları bir kenara bıraktım. Hukukçu olarak da kişinin Anayasa Mahkemesi ki ülkenin en yüksek mahkemesi ve itibarını hep birlikte düşünmemiz gereken bir mahkeme üyeliğine bu kadar tartışmalı bir süreç içerisinde bir insanın seçilebilmesi durumu bile başlı başına bir skandal. Türkiye'nin hukuk devleti iddiasından ne kadar uzaklaştığını ortaya koyan bir durum.
Efendim, baskıyla adaylıktan çekilen üyeler var. Yüksek yargı üyeleri de baskıyla oy kullanacak diyorsunuz. Buna dair neler duydunuz? Ne konuşuluyor Ankara'da?
Şimdi Ankara'da yargı camiası içerisinde bu konuda zaten gizli kapaklı bir şey yok. Kişilerin de zaten ne adına oy istedikleri herkese malum bir durum. Kimin kimle ne tür ilişkileri var ve o ilişkiler üzerinden bu noktaya nasıl geldiği ve hedefin Anayasa Mahkemesi üyeliği olduğu zaten bilinen bir şey. Yani bununla ilgili çok özel detaya gerek yok ama <laughs> maalesef bunu bile yeterli kabul etmiyorlar. Ne olur ne olmaz diye bir de Yargıtay üyeleri üzerinde etki kullanarak kime oy verilmesi noktasında istikamet gösterilmesi, yönlendirilmede bulunması, en azından hatıra oy verin şeklinde beklentilerin olması bile başlı başına ciddi bir sorun ve ileride Anayasa Mahkemesi'nde de zaten bunun neticelerini göreceğiz hep birlikte.
Bu karar eğer beklendiği gibi gerçekleşirse, yani İrfan Fidan ismi 3 yargı üyesinin arasında olur ve Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından da onaylanırsa Anayasa Mahkemesi'nde nasıl bir dağılım, fotoğraf göreceğiz?
Zaten uzun zamandan beri bir süreç işliyor. Anayasa Mahkemesi'nin üye dağılımı, yani maalesef üzülerek belirtiyorum ki Anayasa Mahkemesi bağlamında bu cümleleri kurmak bile Anayasa Mahkemesi'nin itibarını zedeleyen bir süreç. O sebepten dolayı da aslında herkesin Anayasa Mahkemesi üyelerinin itibarları ve hukukun üstünlüğünün ötesinde başka bir üstünlük kabul etmemeleri noktasında hassasiyetli olmaları gerekirdi. Fakat son zamanlarda en son infaz kanununda Anayasa Mahkemesi'nin geçmişteki içtihatlarına çok aykırı bir biçimde bir karar verildi. Bu kararın sebebi son bir yıl içerisinde olan sayısal değişimdi. Anayasa Mahkemesi'nin üye konstelasyonu değişiyor. Cumhurbaşkanı'nın atadığı üyeleri artık sayısal çoğunluğu elde etmeye başladılar. Şimdi önümüzdeki yıl, yani 2021 yılında da iki değişiklik daha olacak. Bu değişikliklerle birlikte zaten Cumhurbaşkanı hukukun üstünlüğünü esas alan değil, kendi üstünlüğünü esas alan bir mekanizma oluşturma çabası içerisindeydi. Bu noktada emin adımlarla yürüyor. Aslında yaptığı şey bir taraftan hukuk reformu derken diğer taraftan hukukun tamamıyla içini boşaltan, artık kendi gücünü sınırlandırma imkanına sahip olmayan, anayasaya, anayasal düzenin ilkelerine, Anayasa Mahkemesi'nin geçmişteki içtihatları doğrultusunda özgürlükleri merkeze alarak karar veren bir mahkeme değil, yürütmenin arzu ettiği doğrultuda karar veren bir mahkeme doğrultusunda emin adımlarla yürüyor.